Hoş geldiniz Mutfakla Yaşam izleyicileri. Bugün sizlerle krem şantili yoğurtlu kek tarifi paylaşacağım. Hemen kalıbımızı yağlayarak, margarinle yağlayarak işlemimize başlayalım. Kalıbımızı yağladıktan sonra lütfen buzdolabına yerleştirelim. Bu işlemi neden yapıyoruz? Kalıbımızın kekten piştikten sonra çok daha rahat bir şekilde çıkmasını istiyoruz. O yüzden bu işlemi gerçekleştiriyoruz ve buzdolabına yerleştiriyoruz arkadaşlar. dört tane yumurtamızın beyazı ve dört tane yumurtamızın sarısı var arkadaşlar. Öncelikle mikserle yumurtamızın beyazını çırpıyoruz arkadaşlar. İlk önce beyazını çırpıyoruz. Çünkü önce yumurtamızın sarısını çırparsak mikserimizin ağzındaki kalıntılar gene yumurtamızın beyazıyla bir, birleşir ve yumurtamızın beyazının yeterince köpüklenmemesini sağlar arkadaşlar. Öncelikle yumurtamızın beyazını çırptık, köpük haline getirdik. Şimdi de dört tane yumurtamızın sarısının içerisine bir bardak şekerimizi ilave ediyoruz. Bir tane de vanilya şekerini ilave edip iki dakika boyunca çırpma işlemini gerçekleştiriyoruz. Arkadaşlar kesinlikle işleme öncelikle yumurtanın beyazıyla başlıyoruz ve bunu unutmuyoruz. Ve şimdi içerisine iki su bardağı yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Bu kekimizin ismi yoğurtlu kek. O yüzden yoğurdumuzu bolca ilave ediyoruz arkadaşlar. Ve bir kaşım karıştırıyoruz. Mikserimizi çalıştırmadan malzemelerin iç içe girmesini sağlıyoruz. Ve eleğimizden bir su bardağı unumuzu ve bir kabartma tozumuzu eleyerek hamurumuza ilave ediyoruz arkadaşlar. Lütfen bu işlemi atlamayalım. Eleme işlemi kesinlikle hamurumuzun çok daha kaliteli olmasını sağlar. Bu işlemi lütfen atlamayalım arkadaşlar. Ve içerisine bir bardak da su bardağıyla nişastamı ilave ettim. Bir kaş, bir, bir, bir kaşım şöyle karıştırdım arkadaşlar. Çünkü direkt mikserimi çalıştırmak istemedim. Mikser her tarafın un olmasını sağlar. O yüzden şimdi işlemimize başlıyoruz. Aşağı yukarı yarım dakika karıştıralım, yeterlidir arkadaşlar.
Şimdi de yumurtamızın beyazını ekleme işlemine başlıyoruz. Bu esnada mikser kullanmıyoruz. Mikserle işimiz bitti, kaldırabiliriz. Yumurtamızın beyazını bir spatula yardımıyla yavaş yavaş hamurumuza ekliyoruz. Gördüğünüz gibi hamurumuz köpük köpük oldu. Mükemmel kıvamına geldi. Tam da olması gerektiği gibi. Son halini şu şekilde size gösteriyorum şimdi. Gördüğünüz gibi. Ve kalıbımı buzdolabından getirip içerisine hamurumu ilave ediyorum. Arkadaşlar ben bir iki defa şöyle masaya vurdum tezgahıma. Tamamıyla yerleşmesini istedim kalıbıma. Ve yüz seksen derecede kırk dakika pişirdim arkadaşlar. kırk dakikanın sonunda kalıbımdan çıkarıyorum. Üzerine ben krem şanti ilave edeceğim için kalıbımı arkadaşlar ben ters çevirdim. Ve kekimin ters tarafından, öbür tarafından işlemi yapacağım. O yüzden kekimi ters çevirdim. Bunu söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir bardak su bardağıyla sütümüz var. Üzerine ben kakaolu krem şanti kullandım bugün. Bir tane krem şantimi ilave ediyorum. Mikserimle karıştırma işlemine başlıyorum. Bu esnada çok yavaş hareket edin arkadaşlar. Çünkü krem şanti çok dağılıyor ve her tarafı gerçekten batırıyor. Şimdi yavaş yavaş krem şantimizi kekimizin üzerine ilave ediyoruz. Arkadaşlar bu krem şanti e, ertesi gün dahi kekimin üzerinde aynı bir çikolata kıvamında duruyordu. İkisi birbirine çok yakışmıştı. Ertesi gün e, krem şantimizin rengi biraz daha koyulaşıyor ve kekimizin üzerinde bir çikolata kıvamını alıyor. Bunu söylemek istiyorum. Yavaş yavaş Üzerini kaplama işlemini yapıyorum. Ve üzerine ben arkadaşlar e, ezilmiş, öğütülmüş fındık kullandım. Ama, ama tabii ki siz isterseniz başka bir malzeme ile süsleyebilirsiniz. Biraz dekora amaçlı, biraz da görünümü çok daha şık olsun diye ben fındık kullandım. Gördüğünüz gibi. İçine, ortasına da birazcık e, ahududu yerleştirdim. İsterseniz siz meyve kullanmayabilirsiniz. İsterseniz beyaz çikolata, isterseniz e, sütlü çikolata, isterseniz e, bitter çikolata kullanabilirsiniz arkadaşlar süsleme dekora olarak. İsterseniz orta kısmına biraz öğütülmüş ceviz kullanabilirsiniz. Ahududunun şu anda mevsimi arkadaşlar ve şu anda bol bol bulabileceğiniz bir mevsimdesiniz ahududuyu. Bu şekilde krem şantili yoğurtlu kekimi bitirmiş oluyorum. Hemen kalite kontrolüne geçiyoruz. Arkadaşlar içi yumuşacık, dışı krem şantili, mükemmel bir lezzeti vardı. Bunu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı lütfen ekleyiniz. Bildirim tonunu açmayı unutmayınız arkadaşlar. Tariflerimle sık sık sizlerle buluşmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi o mükemmel oldu diyorum. Yorum yapmıyorum. Bir dahaki sefere sizlerle yeniden buluşmak üzere. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum. Şu şekilde size son halini gösteriyorum bir daha. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Abone olursanız yüklediğim videolardan anında haberiniz olur arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum.